Muhteşem Üçlü'nün maceralarından hepinize selamlar arkadaş.
Selamlar arkadaşlar. Bugün
Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni yaz güncellemesini sizlere tanıtacağız arkadaşlar.
evet arkadaşlar, bu arada ben ve Ata Kemal var. Bütün üçlü şu anda sizlerle birlikteyiz.
Evet, güncelleme akşam saat 10-11 civarlarında geldi.
Hayır, 9 civarlarında geldi.
Neyse çok da bir önemi yok.
9 civarlarında geldi, evet.
İşte neyse çok da önemi yok. O civarlarda geldi ve biz bu sefer güncellemeyi birazcık inceleyip sizlere tanıtacağız. Yaz güncellemesinde
Neden? Ben de yoksun.
çok da önemli.
Büyük bir ihtimalle ben... Ata Kemal'de de var. Büyük ihtimalle benden kaynaklı ben. Ha, geldim, tamam.
Güncellemede yine Zero Gravity güncellemesindeki gibi bir etkinlik yolu verdi.
Ve şuradaki en sonki 12. olan çok güzel ya.
Evet, en sonunda da çok güzel bir maya veriyor. Başında da şu şekilde bir tişört veriyor. İsterseniz siz de parayla satın alarak daha da fazla ödülün kilidini açabiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, isterseniz şimdi bir de bir kutu var, onu göstereyim. Şuradaki kutu var ya.
Dur, on sonra.
Tamam.
Şimdi şuradaki çanta var. Buraya da bazı eşyalar var. Bunları da nereden kazanabileceğinizi şimdi sizlere göstereceğim.
Aynen.
Tabii gözükmüyor bende şimdi. Yüklenemedi eşyalarım.
Biraz kasıyor çünkü.
Evet, ben de şu an telefondan girdiğim için biraz kasıyor. O eşyaları da şuradaki dükkan işaretine tıklayıp,
Evet. Fakat şurada neden şu an 14 saat 40 dakika var. İkimizin de aynı mesela.
evet, günlük kutular var. Bundan günde 5 tane açabiliyorsunuz. Ve içinden de eşyalar çıkıyor arkadaşlar. Kıyafetler çıkıyor.
Normalde arkadaşlar dün 9 civarında kutular geldi ve biz 5 tanesi açtık ve 4 saatti. Fakat biz bugün açtıktan sonra ise 18 saat 19 saate çıkardı.
Evet, günlük kutu adı üstünde, her gün 5 tane verecekler demek ki.
Aynen.
Artık. Neyse, bir şey de olmaz o kadar.
Aynen.
Şimdi isterseniz bunlar buradaki kutular dışında da bazılarını alabileceğiniz bir yer var arkadaşlar.
Evet.
İsterseniz birazcık da şehri inceleyelim. Bu arada arkadaşlar sürpriz bir kutu da var. Zaten bir yere şu anda görüyor olabilirsiniz şu uçağın arkasında. Burada bir market var arkadaşlar. Hemen gidelim.
Arkandayım yani, evet, arkasındayım sadece.
Buradaki marketten de istediğiniz eşyaları satın alabiliyorsunuz.
Ben şu anda hatta bir tane alayım mı?
Evet, ben uçurtma aldım arkadaşlar. Şimdi bu toplu raketi alacağım arkadaşlar. Hemen gözlerinizin önünde alayım. Bunu almak için sizleri bekledim arkadaşlar.
Ne aldı?
Toplu raket aldım.
Sen her şeyi aldın mı o zaman?
Evet, bir de içecekler var. İçeceklerden bende olduğu için almayacağım. Bir de 120 elmasa bu varmış.
Neyse, ben başka bir videoda şey yaparım. Evet.
Peki.
Bakayım nasıl bir şeymiş bu şekilde.
Evet, inşallah kalıcıdır.
Evet, bu kalıcı olduğunu düşünüyorum. Buna boşa para vermemişizdir. Ha, bu arada yüklendi arkadaşlar. Bir de size uçurtmayı göstereyim. Ben video öncesinde uçurtmayı da satın aldım. O da bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İsterseniz şimdi bir kutuya alalım mı?
Almaya çalışalım.
Evet, nasıl alacağımız hakkında bir fikir geldi. Şu robotun en tepesine çıkarsak alabiliriz bence. Bu arada arkadaşlar bence etraf da çok güzel olmuş.
Olabilir. Aynen ya.
Baksanıza.
Benim kanatlarım uçtu.
Böyle güneş, ay falan çok güzel.
Evet.
Şöyle hemen içeceği satın aldım.
Tamam.
Şimdi hemen şu robotun tepesine çıkalım.
Tamam. Ben seni gizleyeceğim.
Evet, çünkü seni atmış.
Evet, o yüzden.
<laughs>
Diyor ki sunucu bağlantısı kesildi. Tamam diyeyim bari. Neyse. Baştan başla.
Ama ben de şu an çok kasıyor. Sizde belli midir bilmiyorum.
Üf, dondu. Evet, geri geldi. Acayip kasıyor. Bunu da yapamayabilirsin.
Evet, kastığı için yapamıyorum şu anda.
Bence yapma bunu çünkü acayip kasıyor.
Deneyeceğim en azından.
Ha, şu an normale döndü biraz.
Dur. Ay.
Robotun üstüne çıkabilirsen o çok iyi işte.
Dur şunun üstüne en kötü bir yere Ata Kemal'le <laughs> değiş tokuş yaparım.
Evet, sen telefonu verirsin.
Oh, al işte.
Tableti alırsın. Oradan yaparsın.
Evet arkadaşlar, videoları tabletten çekmemin sebebi bu işte.
Kasması.
Evet, hem telefon. Ha, çıktım ve düştüm.
Evet. Nereden çıkıyormuşsun ve zaten süren bitiyor. Bitti gidiyor ve bitti.
Evet arkadaşlar, sürede bitti zaten. Neyse arkadaşlar, ben bunu video dışında alırım. Şimdi çıkabilir, onda vardır içecek.
Kemal çıktı. Şimdi sen de çok kastığı için çıkamadın sen.
Evet.
Yoksa sen çıkardın.
Evet. Şu an çok kasıyor. Ben video dışında alacağım arkadaşlar. Ödüllerin tam olduğunu o yüzden bilmiyorum. Bir de arkadaşlar size gelen teklifleri de göstereyim. Yaz teklifleri.
Aynen. Gösterebilirsin.
Görmüşsünüzdür zaten. Teklifler bu sefer ucuz. Onu söyleyeyim.
50 bir şey bir şey miydi?
Şöyle buraları da geçelim.
50 ilerle 50 elmas mıydı, öyle bir şeydi.
Evet.
De dondu.
Ha, düzeldi.
Ha.
Tatil sezonu paketlerinden teklifleri gör dediğinizde burada bir sürü güzel paket var.
Aynen. Hepsinin toplamı 90-90 desek.
Bak. Arada ben paketleri görmemiştim. Şuna. Aa bak, bu çok güzelmiş. Baksana, 160 elmasa hepsini alabiliyorsunuz arkadaşlar. 90 elmasa Üçüncü paketi alabiliyorsunuz.
Almayı düşünüyor musun?
Hayır.
Değil mi? Uçan zırh alacaksın.
Aynen, ben uçan zırh almak için biriktirdiğim için almayacağım. Yoksa alırdım, güzel teklifler. Burada iki tane eşyanın verildiği teklifler var.
Evet.
Falan da filan da var teklifler arkadaşlar.
Ne falan.
Burada da para karşılığında etkinlik biletini satın alabiliyorsunuz ama ben de burası açılmıyor nedense.
Evet. Çok
Bilmiyorum, telefondan dolayı.
Bu arada
Yani güncellemede tanıtabileceğimiz başka bir şey kalmadı sanırım.
Evet.
Ben başka bir şey görmedim, başka bir yenilik.
Evet, istersen vakit kaybetmeden videomuzun sonuna gelelim.
Evet arkadaşlar, bugün videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone unutmayın.
Görüşürüz, hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye. Bye bye.